Orta Koridor'un Rusya-Ukrayna savaşının ardından Asya ile Avrupa arasındaki ticarette de önemi arttı. Kazak uzmanlara göre Türkiye, Çin'i ve Doğu Asya pazarlarını Gürcistan, Türkiye ve Avrupa pazarları ile birleştiren koridorda kilit role sahip. Orta Koridor'un ticaretin canlanmasıyla kapasitesinin ise beş kat artması, taşımacılığın on milyon tona çıkacağı tahmin ediliyor.
Rusya-Ukrayna savaşıyla Kuzey Koridor etkisini yitirdi. Çin, Orta Asya, Batı Asya koridoru olarak da bilinen Orta Koridor'un önemi arttı. Çinli ve Doğu Asya pazarını Gürcistan, Türkiye ve Avrupa pazarları ile birleştiren Orta Koridor'un potansiyeli yükseldi.
Транскаспийский международный транспортный маршрут сейчас становится очень актуальный для всех стран, по которой этот маршрут пролегает.
Trans-Hazar Koridoru, uluslararası güzergahının geçtiği tüm ülkeler için çok önemlidir.
Очень актуальный.
Son iki yılda özellikle Rusya-Ukrayna savaşının ardından Orta Koridor'un öneminin çok daha arttığını görüyoruz.
Последние два года, понятно, по причинам конфликта между Россией и Украиной, этот маршрут альтернативный стал очень популярным и востребованным.
İstatistiksel verilere bakacak olursak, geçen yıl bir virgül yedi milyon ton mal taşınmışken bu yıl rakamın iki milyon tona kadar artması bekleniyor.
На цифрах, если говорить, в прошлом году, если порядка одна целая семь десятых миллионов тонн было перевалено через этот маршрут, то
Asya ile Avrupa arasındaki ticarette Orta Koridor'un önemi artıyor. Bu da Türkiye'yi ticaretin kilit ülkesi konumuna getiriyor. Uzmanlar Trans-Hazar güzergahının önemine dikkat çekerken Kazakistan Cumhurbaşkanı ise Orta Koridor üzerinden taşımacılığın beş kat artacağını duyurdu.
Avrupa'nın yeni lojistik yol arayışında Orta Koridor'a artan ilgiyle bağlantılı olarak Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım-Jomart Tokayev, Çin sınırındaki Bahtı geçişinde yeni kuru liman inşa edileceğini açıkladı.
Поставок. Наша армия должна быть обеспечена беспилотными летательными аппаратами современного.
Yine plan kapsamında Aktau'daki konteyner merkezi inşaatı hızlandırılacak. Orta Koridor boyunca Karadeniz'deki liman tesisleri genişletilecek. iki bin yirmi beşe kadar taşımacılığın yaklaşık on milyon tona ulaşması hedefleniyor. Ancak lojistik ticari engellerin kaldırılmasında Türkiye, Gürcistan, Çin ve Azerbaycan'ın güçlerini birleştirmesi şart.
этот маршрут альтернативный стал очень популярным и востребованным.
Türkiye'nin bu güzergahta kilit role sahip olduğunu söyleyebiliriz.
А в цифрах, если говорить, в прошлом году, если порядка одна целая семь десятых миллионов тонн перевалено через этот маршрут, то ожидается порядка миллионов тонн.
Çünkü Orta Asya'yı Avrupa ile bağlayan bir ülke rolünü üstleniyor. O bölgede karayoluyla Avrupa'ya taşımacılık Türkiye üzerinden yapılıyor.
Dünyadaki gelişmeler dikkate alındığında Asya'dan Avrupa'ya taşımacılık için tek ve en iyi seçeneğin Trans-Hazar Koridoru olduğu belirtiliyor.